Güllü kızım benim. Gül kız, gül kız. Bütün eşyamızı topladığımızı düşünüyoruz. Sırada Burdur.
Bir yan dön bakayım, şalını görelim canım. Bu kadar uyumlu olunamazdı.
Bu tabakları bana özel seçmiş.
Anneme bıraktım.
Evet arkadaşlar, Sülekler'deyiz.
Aşağıdaki yok.
Nuray teyze bu evi bana hazırlamış olabilir mi?
Önler normal bir şey yok önlerde sıkma yok da. Arka şöyle.
Çok iyi.
<laughs> Ya da ben çok doğasal bir
Tamam.
Evet, doğasal.
kombin yapmış da olabilirim.
Tamam tamam. Olur.
Şey ne deniyordu ona ya?
Behlül.
Oo, çok güzel kokuyor.
Sen çok bugün pastoral bir kızsın kanka.
Pastoral ne gı?
Behlül.
Pastoral
Ya bana kız bitmiştir diyor.
O ne gı? Allah aşkına orada durmuş pastoral
Pas pastoral.
Ya da diyor arasına diyor.
diyor.
Çok düşündüm bu kelimeyi ama hakkını verin.
Bununla ilgili şarkı bulalım.
Pastoral şey ya.
Aradaki
Pek
Çok
sıcaklık farkı oldu.
zorlamaz o.
güzel.
Bir şey olmaz diyor.
Ben buraya hep gelirim valla.
Kaktüsler.
Şekerli mi içiyorsunuz kızlar?
Allah için bana pastorali açıklar mısın?
Kanka pastoral şiir vardı ya, doğayla ilgili olan demek
Şekersiz içiyorum.
Ha.
yani hayatım.
Bir şey olmaz diyor ya.
Aferin. Arkadaşım lise dönemindeki bilgilerini tazeleyip de şey etmiş.
Ne olacak ya, bir şey olmaz oğlum. Önde arkadan pek zorlamaz.
Pastoral.
Şeftali.
Kanka geçen sene geldiğimizde kirazlar vardı.
Hmm, daha önce gelmişsiniz. Bak üzümlere bakın ha.
Değil mi? Of maşallah kız.
Kopartalım da.
Gerçekten. Cennet hurmasını ben de çok... Benim annem kurutuyor bunları.
Ee, babaannem de
Armut. Şunlar erik mi? Şeftali.
erik.
Bunlar erik.
Hepsinin başında var. İnanamıyorum. Büş.
Bunlar kayısı.
Kombin outfit çekimi. <laughs> Terliklerimi çek.
<laughs> Çektim terliklerimi.
Kızlar.
Çok iyi.
Böyle yani kızlar, buraların dili. Ay. Ama kombinim buraya pek uymadı kızlar.
Arabamın kusuruna bakmayın kızlar.
Şu yerdekiler ne be?
Domates.
Domates.
Bu kadar karışık bir bahçe ama hepsinde de var maşallah.
Kanka otlar büyümüş ya, onları kesince o yüze çıkıyor.
Kanka bunları nasıl topluyorsunuz? Yani çok fazla şeftali var.
Annemler topluyor işte. Kanka bu ne, bizim bir sürü beş dönümden fazla şey, sadece on dönüm kayısı var.
Aa, baksana mor mor. Ay çok tatlı bunun rengi. Nereye bu?
Kanka erikler maşallah.
Rengine bak.
Kanka alın şeyleri.
Çok güzel.
Yıkayalım da yiyelim.
Bu eriklerle hemen bir selfie çekmem gerekiyor.
Erikler çok iyi gerçekten.
Rengine bakın.
Kanka yıkamadan yenmez.
Yok yıkayalım kanka. İlaçlamışlardır belki.
Kanka maşallah ya.
Çok güzel renkleri.
Rengine bayıldım. Arabamın kusuruna bakmayın kızlar.
Bunlar, bunlar ne nereye lan?
Rengi çok güzel. Şu rengine bak.
Kanka şaka mı?
Tozlu biraz da şöyle yapayım.
Çok iyi gerçekten rengi. Kızlar şok içindeyiz.
Bayılmışsın.
O sırada
Çok az. Ben de bir şey koparmak istiyorum.
gerçekten rengi müthiş.
<laughs>
Getir bakayım onun fotoğrafını çek.
Kopar kanka.
Ne koparayım? Erik mi?
Allah!
Ben bir tane şeftali koparabilir miyim?
O sırada benim e, tek ganimetim.
Kopar kanka, yumuşaklardan kopar. Diğerleri acı. Yumuşak varsa yumuşak.
Ben biraz acı istiyorum.
Ha, kopar kopar.
Acı seviyorum.
Acıların kadını olduğum için. Şunu gözüme kestirdim.
Oo. O da bayağı bir gök sanki.
Oha, o bayağı gök kanka. Kanka getirsene bir selfie yapalım. Gel hayatım. Tak gözlüğünü.
Takıyor muyuz?
Taktım ben. Gözlükler takılsın, göbekler çekilsin içeri. Dik bir duruş. Şimdi yürüyoruz kızlar. üç, iki, bir.
Nereye gidiyorsun hayatım?
Ay.
Ben de diyorum nereye gidiyorsun hayatım? Ben ayakkabılarla da istiyorum ama bundan söyleyeyim.
Tamam. Orada da yaparız.
Şu an en uzunumuz sen çıkıyorsun. Niye aşkım?
Bilmiyorum hayatım. Rengimi buldum galiba.
Ya da benim lensim gözümde olmadığı için görmüyor da olabilirim.
Bir tane de dik çekelim sen.
Ne kadar rengarenksiz ve ben...
Evet.
Allah aşkına bir gelir misin?
Ya.
Arkadaşlarımın renkliliği yanında benim duruş.
Canım.
Dik mi çekeyim?
Bir tane dik çekelim değil mi? Olur.
Hı, neredesin?
Bu yol bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ben.
Bu ne? Bu kim?
Yorma kendini.
Nasıl sarılacaksınız?
Kırmızı oldu. Doğal allık yaptım.
Sen kendine bak.
<laughs>
İyi oldu ya.
Ya, iyi ki geldin.
Kanka kendini de çek.
Nasıl çekeyim kendimi? Kız önemli olan sizsiniz.
Çevirsene. Gel. Kanka bir bakayım sana.
Nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun.
Çok güzel.
Ağlayacağım.
Hoş geldiniz. Çok güzel olmuş.
Nasıl sarılacağım?
İyi.
Siz?
Hayırlı olsun.
Çok mutlu ettin.
Geldik şimdi gelin ediyoruz artık.
Ya evet.
Evet.
Çok güzel olmuşsun maşallah
Teşekkür ederim.
İyiyim canım, sen?
subhanallah.
Hayırlı uğurlu olsun bakalım.
Merhabalar.
Hoş geldin. Niye ağlıyorsun anne ya?
Hoş buldum. Nasılsınız? İyiyim. Sen nasılsın? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Allah razı olsun.
Ben Es Esra mıyım?
Ben Esra'yım, evet. <laughs>
Yoksa oğlum vardı daha cebinde. Alamadım. Allah seni. Ben sana dedim. Ben sana dedim.
Merhabalar, hoş buldum.
Mutluluktan ağlıyorum.
Digar.
İnşallah.
İyi ki geldiniz. Pompon yapalım.
Göbek mi? Hoş bulduk, merhaba.
Yandın mı?
Yanmaz mı ya?
Oy oy.
Yok. Alıştım herhalde bununla yaşamaya. Çok adapte gelinliğe.
Ya.
Çek çek çek. Hemen önce beni on kere.
Sırayla nimeti de yaz.
On kere. Tamam.
Dur bakayım. Heh, al hem de Yadigar yazıyor.
Oha, şeyim bitmiş.
Ha? Karım dur.
Hadi aşkım çek.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, ben de süreceğim.
Bismillah. Ya Rabbi çok şükür.
Ha yazıyor.
Sürdüm aşkım.
Beni yazıyor mu kız? Kanka önce beni yazıyor.
Çarpı iki yaz.
Ya Büşra.
Çarpı iki.
Kanka öyle çarpı iki iki yok.
Çarpı ikisin kanka.
Çarpı iki ne ya?
Beş kere yaz, on kere yaz. Çarpı iki ne?
Egale.
Hani çarpı ikiden kastın başka bir Büşra mı?
Çarpı ikiyi hızlandırmak demekse.
Hayır. İki kere
<laughs>
iki x hızında lütfen.
yazacağım yani. İki hızında.
Şuradan da çekeyim seni, dur.
Kanka belki kocan daha hızlı gelir.
Esra.
Boş ver yazsın.
Sonra Nur yazmıyorum.
Aynen.
Aşkım beni de mi yazdın? Tövbe bismillah.
Tabii ki yazacak tövbe.
Evet. Şerife yazayım. Kübra yazayım. Sonra Nimet'i yazayım.
Ya benim güzellik abinem.
Nimet, Sıla, başka Sena yazayım.
O neydi kız?
Bizim Sena. Başka var mı? Dilara var. Başka da yok.
Şuna bak kanka, çok güzel.
Bu yazıları sen mi yazdın diğer arkadakileri?
Kanka herkes yazdı. Sen de yazabilirsin.
Kanka bak şunu çeksene, bizim kızlar yazdı, Nihan yazdı.
Sen de yazabilirsin. Sanırım tamam.
Bakayım.
Ben de mi yazayım, ne yazayım?
Kanka bir de sona yaz beni.
Dur.
Benim çok e, bir sözüm vardı. Neydi?
Garanti olsun kızlar.
Benim en çok söylediğim söz. Ne gözünü alabildi ne gözü alabildi.
Evet doğru.
Yaz.
Ne gözünü alabildin ne gözü alabildin.
Yazabilirsin. Bak şu ip çekmecede şey var. Zaten bir tane çekmece var.
Şu mu?
Evet, onu da yazabilirsin.
Nereye yazayım hayatım?
<laughs>
Dünyanın en önemli sözü bu.
Kanka şuna bak.
Öyle çek.
Kanka bu silinmezse artık daha ne silin.
Aynen gal neden? Hayır şimdi şurada çekiliyorum.
Sonra ayrısını.
Şurası gölge.
Yiyeceğim ya salığın tipi. Kanka atabilirim değil mi?
Tabii.
Nereye yazayım? Oraya yazdım. Şuraya.
Bana mı diyor?
Evet.
Aa. Esra hadi gel. Sen nereye
Geliyorum.
Aa, efendim. E sen azıcık üstünü giyin gel. Hadi bakalım. Yok yok ben giymiyorum. Hadi bakalım. Düğün saat kaçta başlayacak bu arada?
Aa bacağım, <laughs> bacağım kırık.
Ne haber?
Tuğçe.
Nasıl göreceksiniz şöyle. Ne kaçırdığını bilse ölürdü. Ateşe yalın ayak yürürdü. Tabii bu yazımı okuyabilecek insan evladının.
Ben fotoğrafı görmedim.
<laughs>
Hafif yan mıydı o?
Ay, ayakkabılarımı giymem gerekiyor. <gasps> Cehennem ateşi falan mı var şu anda? İçerideki teyzeler beni nasıl görüyorlar acaba şu an? Bir saniye ayakkabımı giyiyorum.
Tamam, ben de ayakkabımı giyeyim. Ayakkabımı giyeyim kanka hemen.
Şuraya giy gel artık yeto.
Hemen giyiyorum.
<laughs> Biraz uzak, biraz tuzak. Bir şey diyeceğim, bunu buraya koyacağım, bana unutturmayın aldırmayı.
Ne o?
Bu glossumuz.
Tamam. Ben de şeye koydum.
Ali'yi gördüm.
Ali nerede bunun kocası?
Ben hiç görmedim.
Gelin neredesin? Hadi gelin.
Kim çekiyor? Ben mi çekeceğim?
Bir selfie yapalım sonra bir de çektiririz.
Ali abi. Ali abi çektiririz telefon.
Sizi bir çekeyim mi? Tamam ben.
Esra tek çekilmedi galiba. Esra çekilsin sonra Efe.
Evet Esra çekildi.
Esra ile çek. Bu tarafa geçmek istiyorum.
Hafif bana dönün.
Böyle.
Kesinlikle gitmeden önce bir dualar gidelim şu düğüne. Babam da babam da beni tutar.
Efsane. Bakayım. Çok tatlı çıkmışsın Digar. Kanka sen de çok güzel çıktın aşkım. Hadi aşkım.
Aşkım sen neredesin?
Hadi hadi bakamayız bak Nurcuğum. Hadi gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Ha, ben selfie yapıyorum. Bakın bana, ben sıfır beş çekeceğim. Gelin.
Hadi.
Yok, fotoğrafçılar geldi.
Tamam onlar da.
Onlar çekebilir.
Tamam ben Biz şeyden teşekkür ederim.
Çekelim.
Yalnız gökkuşağı oluyor sürekli.
Nasıl gökkuşağı?
Yansıyor yani.
Kanka sen şuraya geç. Ben demin oradan çektim ya.
Ne oluyor? <laughs>
O yüzden gözümü takıyorum, anlıyor musunuz? Kime?
Benim anne geldiler.
Amca kapat.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Açmayın.
Kim ben mi?
Niyazi abi
Ağlama tamam mı? Ağlamak yok.
Annem ağlama. Ağlamak yok.
Sen şuradayken burada
İyi gelsinler.
Elif sen neredeydin?
Dışarılarda ya.
Tamam, çekiyorum.
Açılmıyor. Öyle kolay değil kısa almak.
Peki. Başlayalım. Yine mi yok?
Kızımız o kadar huysuz değil.
Yeter artık yani. O da bana kalsın.
Burada diyelim bu.
Ama açılıyorlar şimdi peki. Dışarıda aşağıda çektiririz olur mu?
Onun boyun arkada biraz şey
Çıkan bir saat.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Alkışlayalım.
En güçlü alkışlar çiftimiz için geliyor. Alkışlarla çiftimizi ilk dans.
Gelse bile son günüm, koluna alsa ölüm, gözlerimin önünde seninle geçen günüm. Senden sonra kalbimi sevgilere kapattım. Ben seninle o günü bin yıl gibi yaşadım. Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar. Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar. Açıp gitmez gözlerim, ölsem bile sevgilim, kulaklarımda çınlıyor beni anlatan sözlerin. Aşkıma hiç dokunma, bırak öylece kalsın. Gerçek sevgi neymiş bilmeyenler anlasın. Son arzun
Nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar. Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar,
En güçlü alkışlar çiftimiz için gelebilir mi lütfen?
her şeyi anlatsalar. Gelse bile son günüm, koluna alsa ölüm, gözlerimin önünde seninle geçen günüm. Senden sonra kalbimi sevgilere kapattım. Ben seninle o günü bin yıl gibi yaşadım. Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar. Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar. La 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 la. Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da.
En güçlü alkışlar çiftimiz. Dağlar meşeli imanı, Cemile'min gezdiği dağlar meşeli imanı. Aman üç gün oldu ben Cemile'mden ayrı düşe.
Gözün aydın kaynana, kına geliyor kına. Şimdi eller havaya, aldım güzel gelini, gözün aydın kaynana. Sil gözünü gelin hanım, bu gece senin gecen. Çatlasın düşmanların, hepsi orta yerinden. Sil gözünü gelin hanım, bu gece senin gecen.
Allah korusun seni, telli duvaklı gelin, telli duvaklı gelin.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Kız vermesinler. Annesinin bir
Tanıt canım burayı.
Artık finitoyuz. Pilimiz bitti arkadaşlar. Düşük güç modunda. Dönüş yolculuğunda. Lavanta bahçesindeyiz.
Bu arada lavantanın kokusundan çok hoşlanmam ben.
Sen sevmiyorsun biliyorum ben. Ben anladım, buraya gele gele alıştım. Mecbur kaldım alışmaya.
<laughs> Çok hoş bir koku değil bence. Çok şey gelmiyor bana. Fresh. Lavantalar tam olarak açmamış diye düşündüm ben. İnanamıyorum. Lavanta tarlası şaka mı? Kalbim ağrıyor. Of, sıkışıyor.
Bir tane story çekeyim bari ben de.
Çek bakalım canım sen de.
Son bir story patlat.